Lan reklamına tüküreyim ya.
Dostuyla gelene
Ve girdik. Hadi bakalım. Şöyle ilk sürüme girelim. Evet. Ben burada en son neler yapmıştım hatırlamıyorum. Burada Nether portalı falan yaptım. Bu arada böyle daha fazla Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle bir eve gideyim. Ben en son buraları bayağı falan patlatmıştım, yakmıştım. Hatta şurada base vardı. Orayı patlattık. Buraya yeni base yaptım. Aha da geldik. Burası benim base. Tavan böyle. Tavanda garip şeyler var. Yataklı televizyon yaptım. Burada ne bileyim garip garip şeyler var. Ben şu eşyaları bir sandığa koyayım. Niye bende bu kadar çok kova var? Niye bende bu kadar çok kova var? Niye? Ben setimi çıkartayım. Setim. Bu bölüm neler yapacağız? Ben bunu bir seri haline getireceğim. Bu bölüm neler yapacağız? Bu arada Minecraft'ın birinci bölümü. Eğer daha fazla böyle Minecraft'ın başka videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Burada niye TNT var? Peki var, çakmak alayım da TNT ile patlatayım. Nerede? Çakma, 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 çakma. TNT alayım. Up. Ha, ben de öldüm. Şimdi çok değişik manyakça aklıma bir şey geldi. Kule, çok büyük bir tane kule yapacağım. Ve o kulenin üstüne çıkacağım. Ve sonra kuleyi patlatacağım. Nasıl fikir? Çok bence manyakça bir fikir.
Lan TNT koyamıyorum. Ne diyor? Sınır. He, sınıra ulaşmışız. Yani şeye ulaşmışız. Yüksek blok sınırına ulaşmışız. Yani en fazla bu serverda bu kadar yükseğe çıkabiliyoruz. Daha fazla yükseğe çıkamıyoruz bak. Daha fazla yükseğe çıkamıyoruz. Şuralara arada bir böyle minik minik detayları koyalım. Şu patlarken <gasps> Ve hazırsanız lan patlatamıyor. Aa, patladı. Bay bay dünya. Dünya ölüyorum. Oha oha. Hiçbir TNT beni her TNT'ler tahtalı köyü boyladı. Harbiden. Bir Nether'a gidelim. Nether portalını şöyle ateşleyeyim. Hop. Aha. La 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 la. Ben buraya niye TNT koymuşum? Ben buraya niye TNT koymuşum? Bekle, şeyin altına tuzak yapayım mı? Şeyin altına tuzak yapacağım. Bak, arkadaşımla oyuna girdiğimizde ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşımla oyuna girdiğimizde arkadaşım tuzağa düşecek. Yani şuraya bir tane tuzak yapacağım. Ben şöyle tuzağımızın altını şöyle yapalım. Tuzak fikri aklıma fena değil bence. Bunları şöyle hemen kapatalım. Tek yanlar kaldı.
Ne oluyor lan, garip garip sesler geliyor. Çok garip. Arkadaşlar bak. Arkadaşım diyecek ki aa ne güzel bir tane portal diyecek bak. İnşallah ne yapayım? Bakın nerede merdiven? Bak. Şuraya şöyle gideyim. Diyecek ki aa ne güzel portal, gireyim bari diyecek. Bak sonra buradan çıkacak çıkacak çıkacak. Gelecek hop. Sonra gelecek. Aa düşecek. Düşecek. Sonra tam buradan geldi yani tam bu yere düşecek. Bu yerde de şimdi lav falan olacak. Ama buraya bir tane sistem hazırlamam gerek. Hemen burayı böyle kapatacağım. Programın üstüne de birazdan ekleyeceğim. Neredeydi o blok? O blok nerede? Nerede? Bloğu bulamıyorum. Heh. Kızıltaş'tan buraya geldik. Hemen şuraya da bir tane şartel. Şartel. Burada şuraya bir tane şartel ve birazcık gidek. Gide gide gel gide. Burada bir sürü zombi spawnlasam ne olur?
Bu zombi ordusu olacak, tamam mı? Burada bir sürü zombi olacak. Burada neyse buraya bir sürü zombi spamlayasım geldi. Kardeşim, sen dünyadaki gördüğüm en salak zombi oldun, seni aşağı alıyoruz. Zombi, ben de geliyorum. Emelci yapacaktım. Ateş emelcisi. Hop. Hepinizi geberteceğim. Nerede ben? Aman. Kılıç alayım. Kılıçla hepinizi geberteceğim, merak etmeyin. Hazır mısınız? Bunu siz... Bak geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Yürü git lan, ne bakıyorsun lan? Hepinizi geberteceğim. Dur lan, ben buraya bir tane şey yapayım da aklınız başınıza gelsin. Ben buraya bir tane şey yapayım. Zombilere ölün. Zombilere ölün. Biraz daha patla. Birazcık daha, birazcık daha. Birazcık daha patla. Lan. Ne oluyor? Lan siz hala burada mısınız? Ya bunlar yanmıyor mu? Mal, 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 geber mal, geber. Geber aslan parçası. Geber, geber, geber. Hop, Allah. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Gazlara şey, gaz gel buraya. Gaz, gaz, gaz. Oğlum. Vay, kocaman hayvan, öküz gibi hayvan takın. Bak izleyin, izleyin gazla nasıl vuracağım. Dur lan yerinde kal. Yerinde dur lan. O sen yerinde dur.
Uçarken vurdum. Oğlum niye her tarafta gaz var lan? Gaz, her tarafta gaz olması beni çok sinirlendirdi. Sinirlendirdi. Hepinizi oklayacağım lan. Gel lan. Gel. Yat lan aşağı. Geber. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu kadar olsun. Eğer daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sizi çok seviyorum ve bay bay. Şunu da son kez öldüreyim de. Sizi çok seviyorum. Bay bay.